Selamlar. Yine bir video ile karşınızdayım. Kombin yapacağız bugün ama Forever yirmi bir'dan e, Kent Parkı yeni açıldı. Aslında açılalı iki ay oldu, bilmiyorum. E, ama gidip oradan kombin yapmak istiyorum. Eminim ki hepimiz bunu Forever yirmi bir diye okuyoruz ama çaktırmayın. Forever. Şimdi elbisenin deseni çok güzel ama <laughs> Sydney Sweeney gibi hissettim kendimi. Göğüs kısmı birazcık nasıl diyeyim, küçük durdu. Yani belden böyle otursa da, bedenime de uysa da şu an en büyük bedeni giyiyorum. Large giyiyorum ama yine de göğüs kısmı çok dar yapıldığı için bir oturmamış gibi durdu. Ama onun dışında deseni çok güzel. İkinci elbisenin inanılmaz güzel mavi bir tonu var. E, ve bayağı derin bir e, sırt dekoltesi var. Ama bu sefer de üstten birazcık bol oldu gibi. Ben burada e, tam ara bedenim sanıyorum ki. E, bu elbise de bu şekilde romantik saten bir elbise. Çok ufak göbek belli ediyor ama onun dışında çok romantik, çok güzel bir deseni var. Arkası da anlattığım gibi inanılmaz bir sırt dekoltesine sahip. Bu şekilde beğendim ama rengini de kendime çok yakıştırdım. Sadece dikiş yeri şu göğüs ucuna denk geliyor. Bu birazcık kötü bir görüntüye sebep oluyor mu diyemeyeceğim ama e, takılanlar için kötü olabilir. Şimdi çok cici bir etekle karşınızdayım. Bu da ne eteği biliyor musunuz? Tam yirmili yaşların başı eteği. Üzerine basic bir e, atlet giydim. Ve de e, zaten star parçam eteğim. Ama çok güzel e, güzel bir aksesuarla desteklenmesi gerekiyor. Beğendim. Sonunda kendime yakışan çiçekli elbiseyi buldum. Tam bir Pinterest elbisesi. Boyu, posu, her şeyi çok ideal, çok beğendim. E, belki e, bu çizmelerle kombinlenebilir bu arada. Siyah bir çantayla. Çünkü tam çizmeyle kombinlenebilecek de bir havası var. Uçuş uçuş. O yüzden çok beğendim.
Şuna bakın, on sekizinci yaş günü partimdeymişim gibi. Ee, gerçekten ismi gibi hissettiriyor. Forever yirmi bir. Ee, çok beğendim. Aslında yirmili yaşların başı veya ortası da tercih edebilir. Gayet güzel bir elbise. Zaten çok satanlar bölümünden aldım. Çok fazla satılmış. Yazlık yaza uygun bir elbise diyebilirim. Biliyorsunuz bu sezondan sonra korseleri artık dışa giyiyoruz. Çok güzel bir korse buldum. Altına da bu şekilde bir, e, dokulu jean pantolon tercih ettim. Bence ikisi güzel match oldu. Sevdim. Bunun yapısı inanılmaz kaliteli duruyor bu arada. E, kalın olduğu için asla iç göstermiyor. Buradaki fiyonk detaylarını da ayrı bir beğendim. Genel olarak biraz böyle, e, taşlı tuşlu jeanleri çok seviyorum diyebiliriz. Bu da yine öyle bir jean. E, taş detayları çok güzel. Bunu üzerinde araba deseni olan çok basic bir tişörtle kombinlemek istedim. Bu tarz tişörtler bu sene çok moda oldu. Tavsiye ediyorum. E, böyle hafif taşlı tuşlu şeylerle böyle spor şeyleri match etmek de oldukça kreatif ve, e, moda duruyor. Onu da belirteyim. Gayet beğendim. Evet, patroniçe kombini diyebilir miyiz? Şu parçayı çok beğendim. Çok kreatif bir parça. E, bunu beyaz bir gömlekle de hayal ettim. Onunla da gayet güzel olur. Sade de gayet güzel. Böyle normal kumaş bir krep pantolonla kombinledim. Bunu zaten çok karıştırmamak gerekiyor. Çünkü bu zaten çok star bir parça. Bu şekilde kombinledim. Ben şimdi bir takımla karşınızdayım. Bu baggy jean. E, bu yüzden birazcık bacaktan bol duruyor. Bu jean tarzı bana yakışıyor mu yakışmıyor mu çok çözemedim ama bence gayet yakışıyor. <laughs> Şimdi üzerine de bu şekilde strapless fermuarlı bir üstü vardı. Desenlerini çok beğendiğim için ikisini takım olarak da çok beğendim. Ee, yorucu durmuyor bence. Gayet temiz bir görüntü ve, e, gayet temiz bir görüntü veriyor. O yüzden beğendim. Çok fazla detayı olan, tasarım duran jeanleri çok seviyorum. Bu da öyle bir elbise. Böyle iki tane kemer detayı var. Yukarıdan da bir düğmeyle tutturuluyor. Bence oldukça güzel bir tasarım. Çok beğendim. Üstümdeki parçanın en çok rengini beğendim. Bunun dışında şöyle, e, düşük bel bir pantolon giyiyorum. Normal hayatımda ben düşük bel çok tercih etmiyorum ama duruşu kesinlikle beni çok etkiliyor. Şöyle göstereyim. Bu da böyle bir kombin oldu. Bu sene üzerinde kocaman yazılar olan tişörtler çok moda. Bunda da on dokuz yazıyor. Şöyle, e, jeanimi hiç değiştirmedim. Yine aynı düşük bel jean'i tercih ettim bununla. Çok beğeniyorum ya. Buna özellikle de birazcık da pırlanta <laughs> koymuşlar. Daha böyle dişil gözükmüş. Ama bilmiyorum yani böyle bol şeyler beni gerçekten çok mutlu ediyor. Beğendim.
Bu tişörtün çok benzerini Pinterest'te görmüştüm. Böyle güzel bir tişörtün altına bu şekilde sokak stili bayağı yırtıklı bir jean etek giydim. Bu şekilde eteğim. Bence birbirleriyle çok uyumlu oldular. İkisi de böyle sokak stili gibi. O yüzden beğendim. <laughs> Birazdan perdelerin içinden düşeceğim arkaya doğru. <laughs> Bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi her kadının dolabında mutlaka küçük siyah bir elbise vardır. Bu onun birazcık daha pırlantalı olmuş hali. Şöyle şöyle yapma isteği uyandırıyor insanda sürekli. Böyle e, Forever yirmi bir'ın aynı şekilde böyle bir abiye koleksiyonu da var. Onu denemek istedim. Size göstermek istedim. Biraz e, eteği böyle çapraz gidiyor. Güzel bir parça. Denenebilir. Özel günlerinizde tercih edebilirsiniz. Çok şık bir elbiseyle karşınızdayım. Burada çift sıra pırlanta zincir kullanılmış. Arkasında çok hoş bir yırtmaç var. Onun dışında da tüm vücudu bu şekilde saran bir elbise bu. Basic bir elbise. Ama zaten e, basiclik her zaman şıklıktır. Az çoktur biliyorsunuz. Bunu da o yüzden çok beğendim. Özel günlerinizde tercih edebilirsiniz. Özellikle zaten şunlar yetiyor. Aksesuar bile kullanmanıza gerek yok. Ve Forever yirmi bir'dan çıkıyorum. Buraya geldiğimde saat bir buçuktu. Şimdi saat üç buçuk. Çok emek veriyorum. O yüzden lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Forever yirmi bir'i ilk kez denedim. Ee, ilk izlenim olarak herkese hitap ediyor. Sadece pembe coquette girl tarzına hitap etmiyor bence. Ee, bunun dışında daha ağırbaşlı tarzlar da vardı içeride. Abiyeler de vardı. Yani çok beğendim. Bundan sonra gider miyim? Evet, giderim. Fiyatları nasıldı diye soracak olursanız normal Inditex fiyatları gibi, zaten her şey artık Türkiye'de çok pahalı. Ee, bin beş yüz doksan civarıydı mesela ortalama bir jean. Ee, bu şekilde hatırlıyorum. Ee, denediğim çiçekli elbiseler daha çok böyle iki bin bandındaydı. Çok detaylı, tüllü olanlar. Ee, fiyatlar bu şekildeydi. Beğendim. Sabahtan beri hiçbir şey yemediğim için artık yemek yemeye gidiyorum. Şimdi size şey söyleyeceğim. Ben hamburger yemeye gideceğim. Çünkü How I Met Your Mother'a taktım bu aralar. Orada da dün Marshall bir hamburger yedi. Ama öyle bir yiyiş yok yani. Çok canım çekti. Ve de çok övdüler. İşte şöyle trüf mayonez, şöyle ekmek, şöyle köfte falan filan. Bir de gecenin üçünde izledim. İnanılmaz canım çekti. Açık hamburgerci de yok yani. Konuşamadım bile, o kadar canım istedi. Evet, bu şekilde. Bu arada e, How I Met Your Mother'ı nasıl daha önce izlemedim? Geçen seneki oda arkadaşım izliyordu. E, ben de böyle e, kulak doygunluğu oluyordu bende de. Komik buluyordum, aa güzelmiş diyordum. Bu sene başladım.
Ama çok çok güzel ilerliyor. Ee, bir haftada dördüncü sezona geldim. <laughs> Bir şeye takınca ben böyle sürekli açıp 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 izliyorum. Öyle de denebilir. Bu şekilde. Hadi hamburger yemeye gidelim. Canım Ankara'ma yağmur yağıyor bugün. Ee, yemekten sonra acaba sinemaya mı gitsem? Hiç yurda gidesim yok. Bilmiyorum. Karar vereceğim. Karar aşamasındayım. Happy Moon'sa geldik. Bu arada H M Burger'de bir tane avokado soslu burger var. Ee, onu da denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. O da çok lezzetliydi. Yay! Hamburgerim geldi. Şimdi onunla aşk yaşayacağım. Sos olarak da ben en çok hardal tercih ediyorum. En çok hardalı seviyorum. Şimdi Marshall gibi yemek istiyorum.